Bir uzun servis, kimimiz nişanlı, kimimiz...
Eh yiğidim, vakit tamamdır. Yaşlı anandan sana dünyalık şu çıkının içindekilerdir. Emme benim oğlumdan. Dokuz ay karnımda taşıyıp, ak sütümden emzirdiğim yiğidimden. Şimdi dilediğin hem dünyalık hem de ahiretliktir. Düşman gelmiş dayanmış Çanakkale'ye ha? Hey hey hey! Kimi kimin memleketinden kovuyor? Oyarım bu bastondan onun gözünü. O düşman bilmez mi ki senin baban şehit? O düşman bilmez mi ki şehitlerin, gazilerin oğluyla dolu şu topraklar? Şunca bebe, yiğit, büyümeyecek mi zannedi? Hadi oğul, yolun açık ola. Babanı şehit edenlerin gözü şimdi senin koruduğun topraklarda. Sırasıdır, koru toprağını, koru ki oğlun seninle gurur duyar.
Garip anam, oğlum sana kurban olsun. Senin gibi anaların büyüttüğü bu evlatlar ölür. Ama bir karış toprağını bile vermez düşmana. Gönlün rahat olsun anam. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Ver elini öpeyim. Bu gidişin dönüşü olmayabilir.
Anan kurban sana. Öyle deme Halil'im.
Kadınım, çocuklarım sana emanet. Dönemezsem oğlumu da beni eğittiğince yetiştir.
Halil'im! Ak sütüm helal sana. Allah kazanı mübarek etsin. Emanetler için gözün arkada kalmasın. Ben yemez, yediririm onlara. Ben üşürüm, onları ateşsiz bırakmam. Gönül huzuruyla git yiğidim. Halil'im!
Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağını teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Ya.